Vay vay vay. Kabak, sen de az değilmişsin ha. <laughs>
Ben bir şey çalmadım. Gömü buldum.
He, tabii tabii. Gömü buldu. Sen kulaklarını aç, beni iyice bir dinle Kabak Efendi. Bundan kelli, senle ben ortağız. Bu tenekeli mahalledeki evlerden gelecek kiraların da yarısı senin, yarısı da benim. İyice belledin değil mi? Ortak.
Gülizar.
Efendim Halide Hanım.
Ben fabrikaya kadar gidiyorum, tamam mı?
Peki Halide Hanım. Halide Hanım, Halide Hanım. Halide Hanım.
Bolca yemek yaptın mı Seyyare bacı?
He hanımım yaptım.
Irgatların yemekleri hazır mı?
Hazır Yasemin Ağa, yaptım hepsini.
Tarlaların durumu ne Yasemin?
Gayet iyi hanımım. Cemşir Efendi bir hayli ırgat toplamış. <laughs> Kemal bile tarlada. El birliği çalışıyoruz.
Kemal de mi geldi tarlaya?
He ya.
Geçmiş olsun Halide Hanım. Kan tahlili sonuçlarınızı aldık. Gebesiniz.
Halide Hanım. Nasıl oldunuz?
İyiyim Gülizar.
Ay, ne dedi doktor?
Bir şey yokmuş. Tansiyonum düşmüş sadece.
Ay çok şükür, o kadar korktum ki. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hadi gidelim artık.
Güllü kızım, bir şey diyeceğim ben sana.
Ne oldu ana?
Ya bu Asuman.
Ne olmuş Asuman'a?
Benim gözüm hiç tutmadı bu kadın.
Ne oldu, bir kusurunu mu gördün?
Yok, Allah için hiçbir kusurunu görmedim. Ama böyle hali tavrı bir tuhaf. Kılığı kıyafeti münasip değil. Tırnakları neyin böyle boyalı. Böyle hizmetçi mi olur kızım?
Ana, kusur mu şimdi bu Allah aşkına?
Of, acıyorum da ona esasında yani zavallının oğlu hastaymış ama ya ille burada mı çalışması gerek? Yani diyeceğim o ki fabrikada neyin bir iş veremez misin sen ona ha kızım?
Olabilir ama çiftlikte de insana ihtiyaç var. Hem Ali'ye çok iyi bakıyor, her işi hallediyor. Hem sana hem Seyyare bacıya yardım ediyor, işlerinizi hafifletiyor. Daha az yoruluyorsunuz, fena mı Allah aşkına? Eyvah. Yağmur. Yağmur. Allah. Eyvah yağmur.
Eyvah! Yandı kızım.
Kütlüleri kurtarmak lazım.
Hanımım korktuğumuz başımıza geldi. Kütlüler.
Evet hadi tarlaları, ırgatları, yanaşmaları yollayın. Kütlüleri kurtarsınlar çabuk.
Hadi Yasin ağa.
Ah, mahvoldum.
Benimle konuşmak istediğin mesele ne Halide? Sesin telefonda çok endişeliydi. Böyle susup oturacak mıyız? Bir şey söylemeyecek misin? Bunun için gelmedik herhalde buraya, değil mi?
Ekrem, konuşmamız gereken mühim bir mesele var. Bu konu seni de alakadar ediyor.
Öyle mi? Pekala. Neymiş bu önemli mesele? Söyle bakalım.
Ekrem ben hamileyim.
Kemal! Mahvoldum.
Güllü! Hemen pes etmek olmaz. Başka bir yol bulacağız parayı ödemek için. Güllü! Onca toprağım var. Onları satışa çıkarsak?
Toprakları satamam Kemal. Zaten vakit de yok. Eğer toprakları satarsam ne fabrikaya faydası olur ne çiftliğe. O toprakları korumam lazım. Muzaffer Ali'nin onlar. Benim vazifem bu. Bir şeyler yapmamız lazım. Bu kütüleri kurtarmamız lazım. Kemal ne olursun bir şeyler yap.
Güllü, ben tarlaya gidiyorum. Belki yardımım dokunur.
Güllü hadi kızım gir içeri. Üşüyeceksin, hasta olacaksın. Hadi kızım, hadi Güllüm.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ben sadece çok şaşırdım. Bu kadar.
Evet, ben de çok şaşırdım. Bir daha asla çocuğumun olmayacağını sanıyordum ama bilemiyorum. Ne yapacağız şimdi? Eğer bu konu duyulursa ben mahvolurum.
Bir kez olsun başkalarının ne düşündüğüne boş veremez misin? Mutlu olmayı deneyemez misin? Neden kendini sadece yalnızlığa layık görüyorsun? Ha? Neden mutlu olabileceğine inanmıyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Halide, hırs insanı mahveder. Ben senin mahvolduğunu görmek istemiyorum. Sen mutlu olmaya layıksın. Ama sen bunun farkında değilsin. Kemal'den boşan. Benimle evlen. Adana'dan gidelim. Başka bir şehirde başka bir hayata başlayalım seninle. Sen, ben ve çocuğumuz. Hep beraber. Bugün artık bana cevap vermek zorundasın. Teklifimi kabul ediyor musun?
Evet Ekrem. Ediyorum.
Harika.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.